Mustafa Kemal Paşa 30 Nisan 1920'de Avrupa Devletlerinin Dışişleri Bakanlarına Ankara'da TBMM'nin açıldığını ve bundan sonra İstanbul hükümetiyle yapacakları anlaşmaların yok sayılacağını, Türk milleti adına karar verme yetkisinin TBMM'ye ait olduğunu bildirmiştir. Bu bilgiye bakılarak 1-2-3 çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in bu bildirisinde Türk milleti adına karar verme yetkisinin TBMM'ye ait olduğunun ifade edilmesi Ankara'da yeni bir devletin temellerinin atıldığını bize gösterir. Öte yandan milli mücadele sürecinde Avrupa devletleri TBMM'yi tanımış ve bu mücadele sürecinde askeri başarılar siyasi barış anlaşmalarıyla taçlandırılmış. Dolayısıyla TBMM uluslararası ilişkilerde başarılı olmuştur. Fakat bunlar Mustafa Kemal'in bu bildirisinden çok sonraları gerçekleşmiştir ve biz yukarıdaki cümleden bunları çıkartamamaktayız. Doğru cevap yalnız 3. öncülün yer aldığı C seçeneği.